otuz level çar alıp onunla gelsene artık.
Tamam, oğlum herkes Osman diyorum da amına koyayım.
Evet doğru, sana biraz o konuda ayıp ediyorum ama alışmış ağzım hep bu
Efendim Samet?
<laughs>
yarrağım yüzünden.
Bir otuz level çal alıp onunla gelsene artık ya. Ben
Çaladım.
Paylaştın ne zaman paylaşacaksın?
Master'larla oynamaktan sıkıldım.
İzleyeyim lan.
Ha, o He.
Kanka şu an masaüstü sekiz tane var, gün gün işte hangisi olduğunu anlarsın
Tamam, görüşürüz.
Anladım.
zaten.
Tamam.
Tamam kınık. otuz level alayım bir tane.
Baksana adam bronzla girip Diamond bir olarak karşıma geliyor.
Al kanka.
Önemli değil kınık.
Windows.
Cevizinin kostümü çizmişler gibi kanka. Niye öyle kötü?
<laughs> Güzel la o.
Öyle zaten çizdiler.
Hmm. Bu şu ulti atınca rengarenk sağa sola o mu bu?
He he G G'nin yazıyor bir şeyler oluyor.
Kanka şu
Tam geyiş.
O penta atınca değil mi?
Seraphine yanına bir seninle oynamam yok.
Ha penta atınca aynen.
Tam geyişi bu arada. Sen de ekran keyfi yaparken daha... <laughs> Anladın?
Ne diyor bu ya?
Reklam geldi de kazan.
Ben sesini açayım.
Kazandırıyor.
Yapayım. Anladın
Samet sana yarayabilir bu kanka bu arada. Kazandırıyor indiriyorsun, cips yiyorsun kanka, internet geliyor.
Ha, cipsi yedim ben işte, bekliyorum kullanmayı. Saati varmış.
Güzel. Ha ne güzel bak.
Dün kullandım, oynadık.
Teşekkürler kazandırıyor.
Doğru ya.
Do.
mı?
Tamam aldık ya doğuyu.
Doğru.
Kanka ben ayar.
Biz almadık kardeş.
Seraphine neden T P? Karşıda neden üç T P var arkadaşlar? Bir yorum alabilir miyim?
Çünkü arkadaşım Seraphine A P C.
Arkadaşlar.
Dün ben seninle oynadım ya hani. Onun yanındaki Serapine'ymiş.
Evet, sende de mi T P vardı?
Ben de mi? Ben seninle oynadım.
Onda mı?
Seraphine oynamadım. Onda T P vardı evet.
Seraphine var mıydı peki? Tamam.
Yoktu, ben aldırmadım. Kınık.
Tamam kanka. Teşekkür ederim aydınlattığın için.
Teşekkür ederim. Benim flash'ım yok.
Oğlum support kim karşıda?
<laughs> Benim flash'ım mı yok?
Serapine.
Serhat.
Support Seraphine Xerath.
Ha.
O zaman bir scriptimiz yendi tadından. Serhat, hayırlı işler. Anivia'yı da bugün editledim.
Tamam.
Anivia script orospu çocuğunu.
Kanka gitmemiz yok mu ya? Bence gittik mi?
Her, her maç gideceğiz ki kanka. Bu gece her maç gidiyoruz Cevizci.
Nereye?
O ne alaka bu maç şey?
Invade.
Invade.
He.
Hmm.
İçerik tutulmazsa.
Koktu koktu invade.
Invade'siz maç olmaz. Geç, dün gece bir savaş vermiştik. Hatırlıyor musun Samet?
Bu Rıza'yı
Gragas. Rıza'yı soru işareti.
Rıza'yı tapta siken Kemal değil mi?
<laughs>
Rıza'yı tapta sikmeyen mi kaldı soru işareti.
Aa.
Ah, arkasından ko arkasından konuşmaca.
Varsa
Hu hu. Maç başlarına da kahvem bitti. Bana hareket et. Şu bir gider buna.
Oğlum bu arada Doran Ring başlıyorlar. Onu niye öyle yapıyorlar?
Doran Ring. Cypher. Kanka niye öyle yapıyorlar? Allah bilir. Ben bilmem. Devam. Q'yu manuel oynayacağım ama bu da başka soru. Ne güzelim la. Çok güzel kanka.
Robot mu robot?
Paket.
Burhan ne açtın?
Q. Açmadım da açacağım. Şimdi açtım.
Bizim eleman paket olacak.
Ben E'yi açmayacağım.
Açtım. Gel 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 gel. Şöyle şurada bir Yılan Serdar.
Para ve gözyaşında, para ve gözyaşında.
Ben E'yi açar aldım.
Devam.
Git.
Şunu şunu.
Hop hadi bakalım. Allah flash'ı kes. Q geliyor bir tane daha. Ölüyorum. Ölüyorum ben. Tutayım mı onu? Tuttum. Flash daha geldi. Bir işe yarayın artık. Çok iyi. Devam ediyor muyuz?
Vur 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 vur. Kazanır burayı.
Allah. Ne? Tuttum onu. Aynen.
Hayır. Nora iptal. Ahmet ne yapıyorsun dostum?
Bir şey atacaktım da.
Güzel. Bariyer geldi.
İslam Burhan.
Oğlum bariyer bastık.
Neden? Ee, Met de bu arada suçluyordu. Siz dive attınız adamlara. <laughs> Kule.
Yok kule vurmadı. Kule vurursa dive olur. Kule bana.
Tamam kanka, o zaman ben vurayım sana.
Tamam görüşürüz.
Görüşürüz. Adama penta verdik mi bakayım? Çok iyi. Tipel de atmadı. Güzel. Şuna yardım edersen sevinirim kardeşim. Çünkü Q açtığım için götten yiyebilirim Blue'da. O tek başına takılsın orada. Bir şey olmaz.
Oyun bitti gitti bitti ya.
Ağlamayı bir kes am.
Yok.
Totem de attım yanlışlıkla.
Yok yok ben kill aldım lan.
Teşekkür ederim dostum, gidebilirsin. Allah razı olsun.
Teşekkürler. Başka emriniz? Hı hı, yaparım.
Estağfurullah. E, oduncu.
Bu mu yani?
<laughs>
Kanka üç level gank attım.
Benim iki sene ya.
Bitti gitti.
Bunları yendik.
Rahat olsana.
Seraphine flash'ı. Seraphine attı mı flash?
Serafin atmadı. Serhat attı. De kim attı? Orn attı.
Tristana.
Orn'u attı. Orn'u gördüm de.
Benim şeyim yok by the way.
Botum da yok amına koy. Oo, shut, dakika ikide shutdown olan oyun.
Q var mı?
Çok iyi.
Daha bana yapacağım bir şey yok hocam benim.
Orianna o bizi gümletir diyorum. Ne diyorsun? Ben bir döneyim ya ormanı.
Bir Tristana mı kaldı ya?
Ya da Faker yaptıktan sonra herkes yapmaya başladı.
Kanka şu...
Faker'ın anasını bacısını.
Aha. Baban yedik amına.
Da gelsin hayırdır bitti.
Kanka şuna gir ya. Bak adam beni dürtüyor.
Milyon çok la. İki level olsaydım bari bir.
Ben ormanımı dönüyorum. Bravo.
B B Kınık.
Sen öleceğine.
Ne yaptık ya? Bot basayım.
İyi güzel. Ortalama bile indeyiz şu an. Kimdi karşı jungle?
C dört bende.
Jarvane. Geleyim mi? İstiyor mu? Yok sen öldün kanka. Flash'ın var mı bakayım?
Yok yok.
Zaten flash'ın yokmuş. Aman ustam kaçış kesti.
Kanka Q atla.
Atam attım bak. Öldüm.
W yerine Q spamleyeydin ya.
Dur ya hallederiz.
Tamdan cevap gecikmedi.
Ananın.
Mide geliyor Jarvan dostum, arkadaşım.
Biliyorum biliyorum.
Tamam o zaman.
Bu yarın için teşekkürler Marasakso X üç.
<laughs> Sikerim seni bak amına.
Aa. Akkala nedir la ağzın senin Samet la ağzın nedir yeğenim?
Yeğenim soru işareti.
Öldüm ben oğlum ya.
Sen bilmiyor musun o mimi kanka?
Ölmedim ölmedim.
Sen o mimi bilmiyorsun Burhan.
Ben bir bot oynadım hesabı. Mid bakayım ortadan gibi. Aslında mid senin üstüne atlayabilir kankize. Kanzimki de.
Tamam.
Kanzimki. Tamam diyor her şeye götveren. Umarım kazandırıyor sana kazandırmaz.
Kazandırdı bile.
Burhan Scuttle'a bak. O zamana kadar ben gelmiş olurum herhalde.
Okey dostum. Şurayı görme ihtimalleri yok, güzel.
Aşağıya da bak istersen.
Burayı görüyorlar dostum.
Ananı.
Base'lediler zaten.
Bakkalan.
Mid yakın oynayacağım birazdan. Şuna smite atacağım. Aynen. Kanzim de aa Jarvan da burada. Neyse Gromp'tayım.
Oynayabiliriz.
Döndü onlar sanırsam ustalarım.
Bunlar base'e gitti de Jarvan oynarız.
Şeye şurada bunların görüşü var mıdır? Ninja, ninja atsam.
Yok diye biliyorum kanka şu an. Şu an yok diye biliyorum. Yani bitmiş olması lazım.
Tamam. Bir ninja atayım oraya. Jarvan bot side zaten yakın olur gelir.
O zaman biz pushlayalım. Kule altına gitsin.
Aynen.
Lane defet defet değilsin bir.
Geldim.
Tamam bir. Ben sen o lane'i burada tutamam. Tamam.
Jarvan o, görüyor.
Jarvan da gelmiş olabilir.
O side'daydı zaten aynen. Görüş atarsa oynayacağım direkt. Oyna ustam. Yat gördü. Allah.
Ananın.
Olu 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 olu. Sal sal gel.
Kanka hareket edip etsem.
Kaç.
Gel amına koyduğumun oğlu buraya.
Atıyorum flash. Hmm.
Hadi siktir.
Oyun. Enç.
Ignite yedim lan. Ne alaka amına koyayım.
Sol yanından mı?
Şunu kesiyorum. Oradan kurtlara gidiyorum arkadaşlar. Info.
Ülke ocağına bak kanka.
Allah.
<laughs>
Geldik geldik.
Yok.
Lan.
Çaldırdı bir de ya.
Hmm.
Kötü.
Amcık adam alıyordu. O aldı. Yaldırmış olmuyorum ki. Adam almış oluyor.
Tut tut geliyorum tut. Tut.
Flash yok.
Flash at.
Ultiyi benim çar atacak da anasının amını göreceğiz.
Ön Samet'im.
Ne yapıyor bu?
Hadi şunu, şunu tutuver ya.
Ne yapıyor? Kanka yetişmedi la. İyi bu da flash.
Mal mı la bu?
Ultin olmadığını bilmiyor muydu acaba?
Görüş varmıştı.
Bilmiyormuş demek ki.
Ben küçük kurbağaları keseyim. Bizim Kemal önünde kalan kardeşim herhalde.
Korktum kanka korktum.
Yok la gerideyim kanka. Baksana wave nerede?
Tek flash'ım yok senin. Normal flash'ım var.
Hex var. Normal fashion var. Pardon.
Ama bunlar çok iyi kesiyorlar şu hesap.
Kanka bu adam milyon alamıyor Burhan.
Hı hı.
Selamünaleyküm kardeşlerim.
Aleykümselam kardeşim.
<laughs> Aleykümselam.
Aleykümselam. Bugün hareket ederiz herhalde ya.
Burhan bana gelsene kanka oraya.
Kanka bunları oynarız ha.
Geleceğim şunları alayım geliyorum.
Ultim var. Adamın flash olabilir gelmiştir yüksek ihtimalle.
Yukarıdaki bildirimden görüp çıkmadığına göre
Sen boşu boşuna kendini niye öldürtüyorsun ki?
I'm so sorry beyefendi.
sanki çıkacak gibi.
Niye lane'i tutmaya çalışıyorsun?
Bakayım şurayı görüyor mu? Görmüyor kanki şu an.
Kanka bir şey farm alması için bir şey vermesi lazım bu adamın.
Hmm.
Oynayayım mı?
Gökten mesela.
Bir saniye biraz daha gelsin.
Bunu alacağım gibi ben ya.
Büyük farm isteyecek kanka. Oyna Burhan.
Geldim.
Adam altı oldu ya. Benden önce nasıl altı oldu bu kavat?
Güzel. N T. Ben altı değilim bu beni.
İstemezsin diye düşünüyorum, Burhan
Mid yok.
Evet.
ultisi var.
Ultisi geldi zaten. Benim gelmedi anla ki. N T N T güzel.
Kanka burada burada biz ne diyoruz biliyor musun kanka?
F F verebilir miyiz?
Ne diyoruz kanka?
Jungle Diff kanka.
Sikimi de ısır kanka, yanında otur da.
Neydi o, o itemin ismi la? Tırpan. Bakkala. La Camel Deep Blue diyorum la.
Hmm.
Şimdi wave'in agrosunu almam lazım.
Bot Blue'dan gelebilirim.
Benim oyun bitti kanka.
<laughs>
Dive yedim daha demin. Spelllerim de gitti.
Tamam. O zaman hayırlı günler. Ultimi atıp öyle döneyim ormana.
Aslında lane'i pushlayıp derin bir vision atabilirim ya.
Nereye gidiyorsun? Bir de mi gideceksin? Yampiri denen git. Jarvan'ı görmüyorum. Mid dikkat. Yakınım ben gerçi ama.
Buna dive flash'ı yok. Xerath'ın flash'ı yok.
Tamam gel, benim her şeyim var.
Aa, T P attı ya boş ver, tamam.
Geliyor. Samet şu tarafa doğru. Samet şu tarafa doğru bebeğim.
Mid'e bakalım.
Samet şu tarafa doğru bebeğim. Samet şimdi alabilirsin bebeğim.
Ben de yaklaşıyorum. Nice.
Benden çok A P vurdu Tristana. Orospu çocuğuyum ki benden çok vurdu.
N T Samet'im.
Benim bariyer üç bariyer basıyor vallahi, ben anlamadım. Bir daha da almam.
Burhan bot.
Ha geliyorum.
Evet. Tamam tamam koyarım.
Şu sen.
Az mı açayım? Tamam.
Nice.
Burhan top push var kanka. İstediğin her şeyi yapabiliriz.
Bravo.
Karşı jungle'a girme, ondan sonra
Adam ölüydü. Ben niye öldüm dayı?
Öldün mü lan?
bir şeyler yapma.
Ignite'a gitti kanka ya muhtemelen.
Beni duyuyorsun değil mi?
Ben de Ignite attıydım.
Kaşar Burhan.
Duydum kardeşim. Ben o zaman top side'a geçeyim hemen.
Tamam.
Oraya benimkini döneyim, oradan bir sana agresif yapalım.
Tamam.
Ejder'e kaç? kırk saniye.
Yok ben bana agresif agresiflik için demiyorum kanka. İstediğini yapabiliriz şeklinde diyorum yani. You know?
Tamam ben de hani benim karşı ormana geçme amacım ben de.
Ya Buran ne anlar bu yarrak amına koyayım.
Aa.
Kim diyor lan o? Hasan mı diyor?
İki tarafa da yıkılabilecek bir cümle kurdu. Bana mı sövdü Uğurcan'a ben anlayamadım.
Bak lan. Bana da yemez la.
Diyemez. Burada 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 ey.
Sana dedim oğlum.
Bak ne din la Hasan, senin ağzın nedir yeğenim?
Geliyorum.
Oğlum adam babasıyla öyle konuşur mu lan?
Gelmekteyim. Devam etmez herhalde, tamam.
Zehri verdik yine ya.
Jarvan direkt gidiyor arkadaşlar. Bot oynayabilir durumda mısınız?
Birazdan.
Tamam. O zaman ben red'e hiç bakayım. Başlıyor gibi. Ben oraya doğru.
Bilen bilen yok. Oo kanka.
Oo, tehlike ora. Orada direkt iptal.
Çok korktum.
Orianna oynar mıyız? Heh, geliyorum arkandan.
Kanka bir şeyleri yok ya. Bir ana attılar hep.
Şunu ver topu bana.
Benim şeyim yok, haberiniz olsun, on kayıp. Teleportum yok.
At şunu. Aynen. Tamam, hiç yoktan. Oynarız aslında ultim varsa. At ultiyi. Allah. At şimdi ultiyi. Çok iyisin.
on teleportu şey attı, tapa attı.
Risk geldi.
C C. Allah. Çok iyisin de öldün gibi. Q'm geliyor. Tuttun ustam, bir de ben tuttum. Aynen. Yat yardan vücücür. Sen. Orianna. Güzel. Burayı iyi toparladık.
Hemen ağzım açıldı.
İtersen, pushlarsan direkt başlayayım şey cevizci. Ama bir şey.
Geldim geldim.
Tamam başlayalım. Hızlıca pushlayalım şunu. Bunu görüyor musun?
Yalandan ben de vurayım da.
Şuna vursana kanki. Orospu çalabilir. Bir tane kaptırdım amına koyayım. Malım ben biraz arkadaşlar o konuda. Şurada.
Anti try unlucky.
Yarrayırız gibi çekelim şu ejderi.
Çek çek.
Sen ölürsün ama salalım mı ki Noram ya?
Ben saldım gibi zaten orayı da.
Kanka şunu tut.
Kanka ultiye öldüm ben.
Tuttum şunu. Bir de C C attım.
Seraphine ne alaka?
Açabileceğim ultiyi. Nice. Güzel. Word.
Güzel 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 güzel.
Kim geldi? Tris geldi.
Çok iyi.
Kaçtı. Güzel. Word. Bayağı word.
Güzel.
Bravo mid lane.
Jarvan sende mi kaldı?
Kanka o bana kalmış aynen. Cevizli hemen.
<laughs>
Kel.
Yok lan.
La sus amcık.
Yukarıda j- jungle sen ejderi mi aldın, Jarvan'ı mı aldın çözemedim.
Kırmızı Sandero var.
<laughs> Sikim tam oturdu. Şaka da tabii bunu klip atsam kim ne anlayacak ama. Enes'in videoyu bana sallarsanız anlayabilirler.
Hadi Enes'ten izin almam.
Enes Koç burada mı? Enes Koç'tan izin almak iki saatimi alır. Siktir et, vazgeçtim.
Buradaydı.
Kırmızı Sandero var.
<laughs> Vişne çürüğü.
Hmm. Blue geliyor. Şu satıya döneyim.
Oğlum bunun neyi var?
Allah.
Oynar mıyız? Gel oynayalım gel. Gel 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 gel.
Sen onu kestin, adam beni kesmeye çalıştı ama iki saat.
Evet.
Jarvan mid'e geleceğini duyuruyor şu an.
Kanka şunu dönerse oynarım ben. Biraz geri çıkıp.
Red alayım da mid'de takılayım ben biraz.
Oğlum burada totem varmış ya amına.
Dedin la. Boş buralar.
Bu arada şunu alıyor bu göt veren. Ben bir deneyeceğim kesin orada ya bu oç. Dur bakayım. Red al gel de şey.
Bunda ben yok.
Oraya mı?
Direkt.
Almıyormuş lan. Günahını aldım adamın. Ha burada bak. Bana yapacağım mı agro? Vay amına. İyisin. Tabii gerek yok gerek. Oynamayacağım ben zaten. Ultim on saniye.
Kanka sen ama la.
Oynarım diyorsanız oynayayım.
O dolu kankam.
Ultisi var mı oranların var. Tamam Kemal geliyor diyor. Ultim beş saniye var.
Yani bizi atar.
Oynuyorum buna.
Açacağım mıyız?
Aha. Bu ne lan? Hop.
Ben öldüm lan.
Ben ölmedim. Not yet.
O iptal. Tuttum şunu. Tutamamışım. Bir ulti gelir mi oradan? Gelmedi.
O E'yi yedim öldürdüm ama.
Öldüğün gibi.
Nice.
Bizim kule düştü.
Anlak. Dolu o kadar.
Kanka şunu alsanıza.
Ben bir B'leyim.
Ben şu zımbırtı kalkanını çıkayım ya. Çivili almak yerine şu an bunlar şey değil. Şu bayağı güçlü gibi. Benim buff kime çöktü? Bakayım. Ustam almış. İyi. Müzikte.
Aa.
Kim o?
Afiyet olsun.
Estağfurullah.
Keşke şu videoyu paylaştığımda biri dese ki
Tamam.
İyi.
Burada ward var mı ki lan?
Geliyorum. Ama tarayıcım yok. Sana oraya görüş aç.
Aa bak buradan gelecek.
Ward yokmuş orada.
mavi aldı oricim istersen.
Şurada ward var ya.
Bir de oynasak ya. Out.
Kanka ward var, o yüzden oynayamıyorum. En fazla şuradan dolanak gel.
Ot geliyorum ben de.
Gel lan.
Geldim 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 geldim.
Mit, mit kötü kötü oldu.
Ananızın amını s-
Oha ya, çoğu çok kalabalıkmış.
Aga bunlar böyle yani bir şey demiyorum ya.
Evet. Gelin artık.
Sakin ol.
Bunlar çok abartı. Oynayın. Buradan çok şey çıkartırız.
Aga ben yürüyemiyorum. Benim ayağım yok.
Nice. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şuna da oynarız.
Anasının amıymış.
Oynuyorum ben buna.
Ben, ben arkandayım.
Camel Show. Flash geldi. Aa F F mi? Ne?